Aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah halınız hatırınız iyidir. Ben o taraftan dedim, bugün akşam bir bahçemi sulayayım dedim, arkadaşlarla beraber sulayayım dedim. Bir görsünler dedim. Şeylerim bitti. Salatalıklarım bitti. Yerlerini de temizledim, böyle gösterdim. Tek salatalık, tohumluk salatalık kaldı. Burada bekliyor. Baksana. Ekilecek. Şimdi değil de kalsın dedim, bir şey olmaz. Biberlerimi gösterelim biberlerimi. Anam Fatma, ne olmuş biberler? Baksana biberler uğradı. Ana. Tövbe tövbe. Ana. Görüyor musun sen arkadaşlar? Ne geçti, ne etti? Bir şey geçmiş burada. Olanı şey etmiş, baksana. Bağırma yavrum.
Video çekiyorum oğlum. Tam video çekiyorum hadi.
Tamam, bırak oraya. Oraya bırak, oraya. Ömer. Bırak oraya yavrum. Bu da kırılmış kız. Anlaşıyor da mı acaba? Kameracı. Yere bakma.
Birisi senin, birisi yengemin.
Bak Fatma. Görünüyor mu?
Görünüyor.
Bak, güzel oldu. Canlarım. Bak.
Bak bak.
Burada da. Onlar düşüyorlar işte, başlarına bir şeyler geliyor. Kızardılar biraz. Burada da var bunlar. Bizim bahçeyi sulayayım. Bunlar bitti artık. Seneye kısmet.
İncir yiyor mu yenge?
Sonra yerim. Bu da şey, kopana kadar dursun. Acaba bir şey mi girdi burada? Baksana.
Bir biber topla dedin ya, bir umuna mı koparttı çocuk girdi?
Acaba çocuklara biber topla dedim. Çocukçuluk mu girdi?
Çocuklar yapabilir. Büyük yapmaz da çocuk yapar.
Yok canım, büyük yapmaz. Ya da şurası açık da hayvan da girebilir.
O da olabilir.
Canlılar girebilir. Bunu yapmaz. Canlılar girmiş olabilir. Allah'ım, Allah'ım, çok tatlı olmuş ya. Maşallah, maşallah. Ne kadar şey ektim de olmadı Fatma.
Ne ekmeği?
Lahana tohumu ektim de olmadı.
Oraya mı ektin?
Hı hı.
Ne çok güzel
Hı hı.
Oldular kızım.
Çok güzel oldu.
Hı hı.
Ben de geldim.
Sulayayım onları her akşam. Suladıkça oluyor.
Evet söyle.
Kızım kenara gelir misin?
Tamam.
Tamam anne.
Ay sen ne istiyorsun kızım?
Aşağı bak. Çok iyi.
Kameradasın ben niye öyle diyeyim? Sen göz izleyeceklere. <laughs> İzlesinler diye.
Yenge bu su akıtıyor.
Akıtsın o araba şey etmiş onu.
Ezmiş.
Ezmiş ezmiş.
Allah.
Gel.
Daha incir yok muydu kızım?
Hı?
Başka incir yok muydu?
Evim alıyor. Bak yiyor, eli dolu yiyor.
Bu yengemin kızı.
En sevdiğim. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun onlara?
Semiha'nın torunları var diye kameraya çıkıyor, bunlara çıkıyor.
Ya çıksınlar gel.
<laughs>
Biz de meraklı bir çocuğuz.
Değil mi?
Yapamaz mı yani?
Derler, destek yapın anneanneme, destek yapın derler.
Bir şey buldum. Evet.
Evet. Siz de deyin.
O benim yengem olduğu için her gün abonesini çok fazla veriyor.
Yengeme destek yapın deyin böyle.
Yenge bir şey buldum ben.
Bak fazlalaştı ya bak.
Yenge bak.
Yavruyu tutarmış Ömer, görüyor musun? Bak şimdi fazlalaştı.
Elimi yıkadım.
Seni bacaksız sen.
Kim?
Ömer. Dokunma sen hortuma.
Elimi yıkadım. Emi bir tane daha versene bana Emi. Ben yemedim.
<laughs>
Emi ne olur.
Ver ver çocuklar yesin.
Emi bir tane Emi.
Aa, dur. Onu al.
Emi.
Kabuğunu yemezsin. Bir tane daha ver hemen.
Bir tane daha var Emi.
Tamam.
Anne bana
Ver ver şey. Yesin çocuklar.
Çok güzel.
Değil mi? Baksana. Onun şeyi de güzel. Kendisi hep böyle beyaz oluyor. Çok güzel oluyor.
Ne yedim ya, tatlıymış.
Anne yapma.
Ya şey Ömer.
Ya öyle niye öyle yapıyorsun?
Bak işte ben dedim ki bu su niye gelmedi?
Boruyla oynamayın oğlum.
Ablam yıkıyor şey.
Gel burada yıkayayım gel. Burayı sıkma.
Gel.
Gel.
Orada sigaram var. Ahem.
Anne senin sigaranı var ya.
Sigaramı da şurada. Getir. Tamam. Gidin de. Gidin oynan biraz siz.
Ömer bak bak. Ömer.
Anam sıcaktan sıcak.
Ömer bak.
Hem de suladığım halde göreyim mi?
Bak.
Ne bayılıyor hemen.
Hiç söylemiyorum vallahi.
Allah Allah. Bir tanesi şey etmiş ya, aklıma geldi.
Yıkasam. Allah şunu yıkasam patlar mı lan?
Az Ömer sessiz olun yavrum. Nerelisin diye sormuş, ben Giresunluyum yazdım ama Giresun Espiye Güzelyurt köyündenim. Demiş ki teyzeme benziyorsun demiş.
Patlar diye.
Ondan sonra olabilir.
Abi şu patlar diye korkuyorum.
Siz neden oldu?
İnsan insana benziyor.
Her insan insana belki de akraba da olabiliriz. Tanış da olabiliriz.
Anne! Anne üstüme bak.
Tamam.
Üstüme
Hep insanlar ot yaprağı, bir ot kökünden şey olur. Uğuna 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 bağlantı oluyor.
Üstüme bakın üstüme. Üstüme bakar mısın? Onu yeme.
Az çocukların sesi senden çok çıkıyor yenge.
Ömer! Ömer!
Sen sesin çıkmıyor.
Dur.
Bunu oraya koy.
Biraz daha yanaş sen de Fatma. Sessiz olun yavrum.
Yenge.
Çocuklar da merak ediyor.
Elim çok fazla acıyor. Baksana şuraya.
Ne oldu oraya?
Bir şey ısırdı galiba. Şu, anne baksana şurası çok acıyor.
Hmm.
Sivri ısırmış.
Sivri ısırmış.
Sessiz olun ablacığım.
Sessiz. Biraz sessiz.
Bak burada yengemi dinleyin.
Bizi nece izliyorsa sizlerden Allah binlerce kere razı olsun arkadaşlar. Sizin yorumlarınızı izlerken o kadar mutlu olayım ki Allah da sizleri mutlu etsin böyle.
Amin.
Çok iyi oluyor.
Amin amin.
Neden şey ettiğinizde ben her sizin yorumlarınızda şey etmesem de biraz dönebileyim yine de çok da olmasa.
Amin amin. Güzel güzel.
İşte değil ya.
Anne sigaram ıslanmış.
Ailem de var, Allah'a hamdolsun. Eşim de var, çocuklarım da var.
Kaç tane çocuğun var?
3 tane çocuğum var. Bir oğlum, iki kızım var. Oğlum 24 yaşında, kızım 22 yaşında, küçüğü 16 yaşında. Hamdolsun Allah herkese nasip etsin.
Amin.
Hayırlı evlat, hayırlı gelecek nasip etsin.
Amin.
Hep evlatlarımızı Allah en iyilerine nasip eylesin.
Amin.
Rabbim en iyilerine nasip eylesin.
Amin.
Allah bu da değerken gidiyor. Bunlar sulamadan mı acaba? Baksana gitti. Bakın bunları götürdük ama şeydesin. Güzel dursun. Zahmetsiz olmuş işte. Zahmetli de oluyor ama. Buradan da alıp yemesi çok iyi oluyor Fatma. Taze taze.
Tabii canım. Ha bunu niye sökmedin?
Bunda var diye kalmadım Fatma. Baksana. Diyemedim. Bunlar kızardı baksana.
Al da onları.
He. Baksana.
Evet.
Bunlar kızartmadı. Bunlar alamadım.
Hı.
Daha bak çürümüş.
İşte almazsan çürür.
Ana bak gitmiş. Bunlar şey bulmuş.
Çalık bulmuş.
Çabuk bulmuş. Bunlar da öyle. Bunları da alayım.
Bunlar çok güzel ama.
He, bunlar kahvaltıda yemesi çok güzel oluyor bunlar.
Hmm. Küçük küçük.
Anne, anne bunları ver bana.
Ablan söyle git bir tane poşet getirsin bize.
Yok yok poşetim var benim.
Nerede?
Ben poşetim var.
Bana verir misiniz?
Ne vereyim? Bundan mı?
Poşet.
Poşeti ne yapacaksın sen?
Lazım.
Yazım.
Kapattın mı? Buraya bırakayım. Lazım olur diye.
Bu kıl biberleri çok mu topluyorsun sen?
Bana lazım, bana lazım.
Çok toplandı onlar Fatma.
Bana lazım.
Niye kadar topluyorsun?
Bana lazım.
Yok vardı dedim ya. Şeyim gelecek dedi, biber alayım mı dedi.
Bana poşet lazım.
Burcu al dedim ben de. Şunu bir tutar mısın?
Onu da at.
Heh, bunları da at.
Bir tanesini.
Bunları şey değil mi? Baba biberlerle bunları da sen şey dersin. O şeydi ya, bunları topluyorum. Bunları da
Su var mı?
Şimdi evde su kızım, yürü. Yürü evde. Bu sıcak. İçemez.
Elimi tutacağım.
Sonra yürü kızım. Bunları Asela kızar sabahtan küçük küçük yesin. Değil mi?
Ki.
Yiyecek misin sen?
Yok.
Yemeyecek mi?
Kahvaltıda. Yarın sabah Allah izin verirse.
Yemeyecek mi Asel?
Yok. Acı mı?
Yok, acı değil, acı değil bunlar.
Ha, acı değil, acı değil o. Tatlı.
Bunları düşün akşam bir şey yiyorlar.
Yer misin Asel? Bana bak. Bay bay yap.
Bay bay yap, öpücük ver. Bak, oh kalp oldu bak benim kızım.
Evet, kalp. Yengeme kalp atsınlar mı? Bir yorum yazsınlar mı? Tamam.
Bak kalp attı kızım size arkadaşlar. Bak Asel kızımız kalp attı size. Bak bahçe bereketi görüyor musun yine?
Aynen.
50 liradan satıyor işte kadın kilosu.
Ben buna ver.
Vallahi.
Hı hı, dursun orada kızım. Şunu değiştireyim ben suyu Fatma.
Aa, ben burada hala bir şey görmüştüm.
Bak hadi. Bak.
Acı var burada.
Acı değil bunlar yok. Bunlar tatlı biber.
Çok güzel.
Hı hı, bunlar tatlı biber. Acı yok daha.
Artık biberlerin de sonuna doğru gelmeye başlamışsın.
Aynen öyle. Şey istedim Yıldız'dan Fatma.
Ne istedin?
Unutmazsa. Lahana tohumu. Ektim ama olacağını zannetmiyorum.
Daha sende yok mu? Geçen sene almadın mı?
Geçen sene almadım. Ben önceki seneden, geçen senekini ektim de bundan ektim olmadı kız. Bu sene ektim ama olacağını hiç zannetmiyorum.
Buraya da mı ektin? Hmm.
Anne bak, anne bak enginar ne yapmış?
Yenge, yenge bu ne?
Ya da eski değil olmuyor. Su takılıyor.
Niye takmadın?
Bak. Olmuyor ki attırıyor bak gördün mü?
Nasıl attırıyor?
Bak. Buradan çıkmıyor ki.
Ha buradan tutuysun fıskı değil.
Ha.
Ha burasını çıkartmam gerekiyor.
Ha, neyse kalsın o zaman.
Ha, ben çıkartabilirim.
Üstün ısıtacaksın yenge.
Bak göstereyim niye?
Ay bize de gidiyordu.
Hiç denedin mi öyle?
Ama bana verin, ben yapayım.
Öyle olmuyor. Öyle olacak mı?
Anne bana göster.
Hmm.
Olmuyor.
Bak arkadaşlarını göster anne.
Çocuklar gitti diye bak.
Eve gitti onlar herhalde.
Telefon oynayacaklar ha.
Anne bir tane arkadaşları beni göster.
Geç şuraya göstereyim.
Anne çok göster.
Geç geç.
Geçtim. Göster.
Göstereceğim şimdi dur.
Görüyor musun?
Köyler yağmış bugün hep.
Hmm.
Keşke bunlar da yağsa halledilsin.
Bakmıyorsun ki ama Asel.
Asel bak bak kamerada göreceksin. YouTube'dan izleyeceksin akşam.
Evet.
Evet. YouTube'dan izleneceksin az sonra. Gel Osmanlı ablan gelince.
Bir de kıvırtıyor bak şuna.
Üş, kurban olsunlar onlar yaradana kurban olsun.
Anne bak bana ver.
Ne?
Bana ver.
Ne? Sana veremem şimdi çekeyim yenge.
Tamam.
Sen okula gidecek misin Asel?
Evet.
Hmm.
Sonra ana sınıfına gidecek değil mi?
Hı hı.
Okul başlayınca yaptıkları başlayacağım.
Şey var bende bir tane çocukların kalemliği vardı onu unutma da al sakın.
Kalemliğim var yenge ya. Nasıl bir kalem?
Siyah siyah Ömer'e iyi olur ya.
Bana ver.
Yedi. Sana mı vereyim? Tamam kızım. Sen al onu unutma.
Var ama kalemlik yani.
Kalemliği var.
Değiştirecek yaparlar. Siyah iyi olur ya her şeye güzel gidiyor.
Hmm.
Götür ben severim.
Sever misin?
Evet.
He, ben kızıma veririm onu. Güzel günler şeyde. Ben Hatice kalemlikte alırım ona. Değil mi?
Bana çanta lazım.
Çanta mı lazım? Tamam. Tamam çantam benden olsun kızım. Tamam.
Tamam.
Ama bu ay olmaz da bir dahaki ay olur.
Bunlar ne? Bunları alacağım.
Maaşı alalım çantam benden olsun sen.
Oo, çantayı da kaptın kız.
Ya çanta lazım dedi. Tamam.
Açalım açalım onu.
Olsun.
Domates var.
Tamam.
Yengem aldı desin yetiyor ona o.
Aynen.
Akşam Herkese var.
Videoyu bozuyor. Burada keselim mi yenge?
Niye geçti? Azaldı, havada durur mu bu? Asel, git şey etsin. Ablan suyu kapatsın oldu mu kızım?
Yürü söyle de abla suyu kapatsın.
Yürü. Ablan suyu kapatsın kızım. Abi sen kapatabilir misin? Yürü kapat o zaman kızım. Şu ayağımı yıkayayım.
Amca! Suyu kapatsın, kapatabilir misin? <laughs> Anne bu yemem diye. <laughs>
<laughs> Annesi onun o.
Tım tım da gidiyor.
Güzel.
Oh.
Ha bunların bir şeyi kalmadı. Sağda. Şunlar da bir güzelse hayırlısıyla. Şey büyüyene kadar lahana tohumu bunlar şey edecek. Kalacak. Gitti. Onu alsın elime. Böyle karşıları da gösterecek değil mi?
Şu karşıda benim ev var. Burası yengemin evi. Karşısı.
Ne kadar olmuş?
16.48.
Bunları yapılacak Fatma.
Neresi?
Şu tahtaların çivileri çekilecek. Şurası da açılmış, oradan girmiş köpekler. Hı, orayı çektim de orayı yapacağım.
Dikmen lazım bunu.
Ha, orayı dikeceğim. Nasıl sökülmüş onlar ben bilmiyorum. Güzel idi onlar öyle çıkmadı. Bunları yapılacak işte değil mi?
Bu tarafa bu yine pancar mı dikeceksin oraya?
Bir pancar dikerim, şey ekerim, roka ekerim, bir şeyler hep olacak kıvırcık. Ama zamanı var onların şimdi sıcak ya. Az bir Ağustos çıksın bakalım Eylül gelsin.
Hmm.
Ta olmuyor baksana kuraktan. Hiçbir şey yapılmamış gibi oldu baksana.
Hmm.
Hiç hiç. Bu sene. Tabii ki seneye yapılmaz.
Niye?
Çok suyla oluyor hep ya. Çok zahmetli oluyor.
Su çok mu geliyor?
Çok, çok geliyor bayağı da. İşte her zahmet.
1000 lira geliyor mu?
Yok 1000 lira da hiç gelmedi. 650, 6,
600.
600, 700, 650 o aralarda geldi. O da çok da gelmedi.
Hmm.
Şimdi daha az gelir. Az da orası.
Hmm.
Bak şeyin ağaçlarını da sulayacağım ama dün akşam suladım. Dün akşam.
E ondan çocuklar sulamıyor mu bunlar?
Yok ben sulayayım bunları. Bunları hiç sulamam. Komşuların ağaçlarını da sulayayım da orada.
Şurada.
Bunları da sulayayım. Öyle.
Sizlere Allah'a emanet edeyim arkadaşlar. Film şeyi izlerken abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Abone.
Sizlerden Allah binlerce kere razı olsun. Ne kadar teşekkür etsem az. Gülümseler yüzünüzden hiç eksilmesin. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet edeyim sizi.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.